Aksi kanaldan herkese merhaba. Bu videoda katlanabilir telefonların ne kadar büyük bir saçmalık olduğundan bahsedeceğiz. Evet, bir süredir video çekmemiştik, dolayısıyla biraz bir şeyler yerine oturdu. Ben de hemen kamera karşısına geçtim ve sizlere sordum hangi videoyu izlemek istersiniz diye. Şu katlanabilir telefonlarla ilgili konuş dediler. Hani AirPod Pro aksesuarları demiştik ama onlar burada kaldı. Bir sonraki videonun da konusu onlar olacak diyelim ve direkt başlayalım. Bu katlanabilir telefon konsepti işte bir sürü e, science fiction, bilim kurgu filmde falan filan da geçen bir konsept. Fakat telefonların bugünkü geldiği noktada zaten ince birer cam parçasına dönüştüler. O kadar saçma şekillerde uygulanıyor ki katlanabilir telefonlar beni en azından güldürüyorlar. Üstelik de öyle fiyatlara satılıyorlar ki şimdi zamanında öyle fiyatlara satılan şeyi hatırlayalım mı mesela, bu iPhone'ların ilk çıktığını. Steve Jobs diyordu ki bir e, müzik çalar ile bir internet tarayıcısı ve bir telefonu birleştirdim. Bunu böyle tekrarlı birkaç kere söyledi. Sonunda millet anladı ki bunun hepsi aslında tek bir cihaz ve şak diye iPhone'u koydu. Ondan sonra stylus'lardan kurtulup daha dokunmatik ekranın bize çok daha güzel deneyim sunduğu zamanlara geldik. Ondan sonra ne oldu abi? Dev ekran televizyonlar büyüdü. Ben de bir tane televizyon aldım. Onunla ilgili de bahsedebilirim. Onları çok ucuza almaya başladık. Derken iPad diye bir şey geldi ve o iPad e, çıktığından altı sene sonra bu Air, bu iPad Pro, iPad Pro gibi bir hem güçlü hem ince hem de dev bir mikrofona, pardon mikrofon diyorum, hem de dev bir ekrana dönüştü. Kusura bakmayın, bu maalesef video çekmek biraz pratik işi. Bu pratikten geride kaldık ama şöyle üst üste bam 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 birkaç videoyu salayım bu hafta da biraz kendimize gelelim, hem de özledik, biraz konuşalım da sizlerle istiyorum. Bu videoların altındaki yorumlar, videoların aldığı like'lar, evet, YouTube algoritması adına benim işime yarıyor ama kişisel olarak da beni çok mutlu ediyor. Dolayısıyla aşağıdaki yorumlarınızı, kardeş ben çok sevdim katlanabilir telefonları, sen de hiçbir şeyden anlamıyorsun, geldin ge- bize geçmişten gelen saçma sapan şeyleri anlatıyorsun da diyebilirsiniz. E bir deyin de görüşelim. Şimdi gelelim katlanabilir telefonlara. İlk olarak Samsung'un şu kitap şeklinde açılan, katlandığında bir sandviç kalınlığına gelen, cebe giremeyeceği net olan, her tarafı cam, çıtır çıtır kırılacak, üstelik de ortasında katlanma yeri buz gibi belli olan Galaxy Fold telefonuna. Galaxy Fold ilk jenerasyonu tam bir hayal kırıklığı olarak başladı. Üstelik bir Samsung klasiği olarak bütün YouTube'daki influencerlara, işte büyük YouTuber'lara gönderdiler. Samsung öyle, Samsung şöyle, Samsung böyle, Samsung şöyle. Anlattılar, durdular. Abi daha o influencerlar bile üzerindeki, maalesef üzerinde hani kaplama gibi böyle sizin fıt diye çekeceğiniz bir şey var diye görüyorsunuz. Çünkü ucundan da hızlıca kalkıyor. Onu çektiler ve hatır hutur ekranlar bozuldu. O kadar fazla ekran bozuldu ki aleti satmayı bile bıraktılar. Bu arada şuradan da bir bakayım.
Aletin satış fiyatı da böyle bin altı yüz bin yedi yüz dolarlardaydı sanki. Yoksa bu iki bin dolar olanı mıydı? Yani öyle sapık bir fiyatta üstelik çalışmayan bir şeyi çıkartıyorlardı, geri bastılar. Şimdi gene aynı konsepti çıkardılar. Böyle kelebekli, <laughs> kelebek kondurmuşlar diyeyim hadi. O kelebek kondurulmuş telefonun gene aynen ortasındaki çizgi de buz gibi gözüküyor ama birilerinin hoşuna gideceğini düşünüyorlar. Bence tam bir saçmalık. Özellikle o fiyata alınan telefonları düşünürseniz yani ya deli olmak lazım, anlatabiliyor muyum? Üstelik pratik bir faydası da yok. Yine anlattığım iPhone bir şeyleri değiştirmişti. Atıyorum Note serisinin ilk Note serisini belki hatırlamaya bunu izleyenlerin yaşı yetmez ama ulan kalem çıktı, ekran büyüdü, o oldu, bu oldu, inceldi, ee, batarya süresi arttı, odur budur. Şimdi şu anda telefon dünyasında kameralar da belirli bir yere geldi. En son S yirmi Ultra'da kameranın sensör boyutunu da biraz yükselttiler. Dolayısıyla belli ki kameralar artık sensörü büyütme yoluna gidecek gibi duruyor. Bir yandan da çılgınca bir dijital fotoğrafçılığın numaraları, dijital anlamdaki bütün her şey e, yükseltiliyor. Dijital fotoğrafçılıktan alınan şeyler videoya doğru gidiyor. İşte H D R videolar, Deep Fusion denen Apple teknolojisi falan filan. Biz bunlara yaklaşmak yerine katlanıyor. Katlanınca ne oluyor abi? Takoz gibi oluyor. Cebe girmiyor, çantayla taşıman gerekiyor. Ondan sonra bu katlanabilir telefonlarda ikinci hata biz Motorola'dan gördük. Z Flip, pardon Motorola, Motorola Razr diye hatırlarsınız, böyle tık diye açılıp tık diye kapanan eski bir Motorola modeli vardı. Onun anısını yaşatmak için Motorola Razr'ı canlandırdılar bir akıllı telefon olarak. Onun da bir kere zaten telefon güçsüz bir telefon olarak geldi. Kazık da bir fiyatı var. Hadi Razr'ın gerçekten çok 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 büyük bir e, geçmişi olduğu için, çok çok tanıyanı olduğu için bir faydası oldu derken Samsung durmadı. Z Flip diye bir telefon çıkarttılar. Razr'dan design direkt kopyalama, hani kopyalama demeyeceğim zaten patentlenebilir bile bir şey değil. Açılıp kapanan telefon Samsung'un da vardı zamanında, böyle flip diye açtığımız en ucuzlar hatta Samsung markasından geliyordu. Gittiler bunu yaptılar. Ee, gene tabii ki bir sürü influencer'ın yabancı da Türk eline verdiler. Bunlar da aman yine bir şeymiş gibi baktılar. Ortasındaki çizgiyi yan çevirdiğinizde buz gibi gözüküyor. Açtığınızda hafif geriliyor. Bunun ne kadar açılıp kapanacağı ile ilgili Galaxy Fold'da öyle tıraşlar yapmıştı ki. Sağlam Kore aksanlı abi. Artık kimse inanmadı bunun da ne kadar gideceğine. Ondan sonra bir de Royal Flex miydi neydi? Bu C E S'te Amerikan e, tüketici elektroniği e, grubunun fuarında bir tane şey gördük. Onu da oynadılar ettiler böyle. O da katlandığında iki tarafı da e, ekran olan, kırıldığında kütür kütür ölecek bir şey diye bakılıyor. Şuradan gene biraz kopya çekeyim. Ondan sonra da Huawei yaptı. Zaten Huawei bir şeyleri yetişen marka olarak bunlar ne yapıyorsa aynısını tekrarlayıp bir şey yaptığını da bizlere kanıtlamaya çalışan bir marka haline geldi. Ee, beğenmezseniz beğenmeyin bu fikri ama durumun oluru budur. Şimdi katlanan telefonların neden ortaya çıktığını konuşmak lazım. Bakın, Ben katlanan telefonları ilkten konsept arabalara benzettim. Fakat konsept arabalarda gördüğümüz bir sürü şey can, gerçek arabalara da yansıtıldı ve kullanıldı. Tamam, bir sürü şey de kullanılmadı. Mesela kamera sistemiyle çalışan dikiz aynaları hala maalesef o kadar önemli bir şey değil ki ergonomik anlamda, rüzgar dinamiği anlamında da çok avantajları olmasına rağmen kullanılmıyor. Neyse, bu katlanan telefonları ne yapacağız abi? Hiçbir işe yaramayan bir konsept. Ha bu arada unutmayalım, burası Aksi Kanal ve biz burada her şeyi bam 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 söylüyoruz. Beğenmiyorsan, bir fikrin varsa aşağı yaz. Ben bozmazsam başkaları bozar. Kabul edersek de bir sonraki videoda deriz ki şu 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 arkadaş güzel bir şey söylemişti. Ama onun dışında buranın neresi olduğunu unutmayın. Benimle ya da aşağıda yorum yazanlarla sidik yarıştırmayın. Tamam. Evet. Katlanabilir telefonların böyle büyük saçmalık dünyasına Microsoft da katıldı. Microsoft biraz olayı daha da kolay oynamak istedi. İki tane tableti birbirine yapıştırdı. Surface Duo diye bir şey yapıyorum dedi. Ya bunlar tamamen biraz gazetelerden bedava haber almak için çıkarılan konsept telefonlara benziyor. Çünkü ben kendimi bundan beş sene sonra iki tane telefonun defter gibi yan yana katlandığı bir şeyi kullanırken görmüyorum. Dediğim gibi iPad'in olduğu bir dünyada benim iPad'ime, iPad mini'me, ki iPad mini'm nerelerde bilmiyorum. İlk jenerasyon iPad mini'm hala çalışıyor. iPad mini'me bir sim kart takabilseydim o da aynısı olurdu. Tamam, cebe girmez idi. Ben zaten çanta taşıyan biriyim. Ama katlanabilir telefonlarda da cebe girenleri, Fold'un girmediğini, Mate X'in girmediğini, o FlexPai'ın da girmediğini düşünürsek cebe girenleri zaten bana normal iPhone'dan fazla ekran sunmuyor. Firmalar biraz teknolojinin lideri bizizi, onu bunu göstermek için bunu yapıyorlar gibi geliyor bana ama çok boş bir çaba. Üstelik bunun altında bir pazar araştırması olmalı. Bu arada firmalar böyle çalışır. Yani maalesef maalesef lanet olası pazarlamacılar yüzünden, markadan bağımsız söylüyorum, cebimizdekileri pıncık pincik pıncık pincik alabilmek için buldukları binlerce taktikten biridir. O kameranın, atıyorum iPhone on bir Pro'daki geniş açı kameranın ben çok net eminim ki sekizden iPhone yediden beri ortada olduğuna. Ama vermiyorlar abi. Bize bizden daha fazla para almak istiyorlar. Hele de Türkiye gibi bir ülkede yaşıyorsanız, yani kazandığınız paranın genelde eğer ortalamanın biraz üstü ya da altında duran biriyseniz bunların çok para vermeniz gerekiyor. Vereceğiniz bu çok paralara değecek şeyler değil. Türkiye maalesef, maalesef de değil abi. Zaten çevre için de iyisi bu ha. Ben bunu da söyleyeyim. Şimdi kimileri böyle elektrik, elektronik fiyatlarına takılıyor. Devlet çok vergi alıyor, onu alıyor, bunu alıyor bilmem ne diye. O vergileri de ben anlatırım size neden alınıyor. Belki bir kere de benden dinlerseniz bir ha dersiniz. Dolayısıyla biz işe yarayan sağlam ürünleri alıyoruz. Şu anda benim bu videoyu çekmek için kullandığım ekipmanın ederi o kadar düşük ki. Dolayısıyla zaten bizim bu kadar delice teknolojiye ihtiyacımız yok. Ha, delice teknolojiye ihtiyacımız yok. Satın da almamız zor. Hadi buna da bir spoiler vereyim. En büyük sebebi ne biliyor musun? Biz ne teknoloji üretiyoruz ki o teknolojiyi satın alabileceğiz? Al gülüm ver gülüm dünyasıdır uluslararası ticaret. Gerçi bu koronavirüs bilmem ne sebebiyle şu anda nereye geldiği belli değil ama uluslararası ticaret eğer devam edecekse yine aynı esaslarla devam edecek ve o esaslardan da en önemlisi Aldığın kadar ya da verdiğin kadar alabiliyor olman. Borç biriktirip dünya kadar sonradan da çöp olacak bir sürü elektronik alınacaksa bakınız Canon'un M elli modeli. Bu arada Canon'da da şunu söyleyeyim. Bu R beş ve R üç gibi e, iki tane modelle geliyorlar. R beş bana gelmeyecek gibi duruyor. Çok güzel bir fotoğraf makinesi olacak ama R üç sanki benim de aklımı çelebilecek bir şey gibi geliyor. Yine söylüyorum, bu pazarlamacıların halt etmesidir. Bu teknolojinin onlarda olduğu ortada ama gıdım gıdım verelim. Hele de fotoğraf ve video işi tamamen insanların obsesyonları, takıntıları üzerine oynayan bir şeydir. Yoksa herhangi bir kamerayla çekilir. Dediğim gibi benim bu videoyu çektiğim kamerayı ve düzeneyi görseniz zaten ağzınızı bırakır kulağınızla gülersiniz. Diyelim, devam edelim. Ee, aynı şekilde Sennheiser'ın kulaklığını düşünün. Şimdi bu Momentum True Wireless'ların ikincisi çıktı. Belli ki o da bir zamandır ortalıktaydı zaten. Hiçbiri ucu ucuna olmuyor bunların. Bütün bu pazarlamacılar sizin cebinizden ne kadar alabileceğini, bir kere satın aldıktan sonra tekrar satın almanız için hangi argümanları hangi sıklıkta verebileceklerini oturup günlerce hesaplayan tipler. Anlatabiliyor muyum? Biz onların yüzünden sıkılıyoruz. Dolayısıyla ve ben hep reklamın da bir insanlık suçu olduğuna inanıyorum. Ve özellikle Türkiye'de reklam yapanlar reklam yapıyoruz da demiyorlar. Dolayısıyla bu kanal aksi kanal ve dediğim gibi biz burada reklam yapmıyoruz. Ben kimsenin stok yönetimi için sizlerle görüşmüyorum. Bütün bu videoların amacı sizin, ülkenin, hepimizin gelirini çok anlamlı bir şekilde harcamak ve herkesin son tahlilde hangi ürünü alırsa alsın o üründen memnuniyetini sağlamak. Anlatabiliyor muyum? Biraz da bu konuları seviyoruz, sohbet ediyoruz. Hani bazı şeylere Türkiye'den bakınca örnek bu katlanabilir telefonlar gibi süper macera gözüküyor. Zaten dünyanın en saçma konsepti an itibariyle. Ulan giyilebilir hale getirmeye yaramayacak dünyanın parası. Yani bunu bu bununla bizimle alay ediyorlar, anlatabiliyor muyum? Çünkü neden? İnsanlara yeni bir şey duyması gerektiğini düşünüp yeni bir şey basmaya çalışıyorlar. Aa, bu, biz bu senede kamerayı azıcık iyileştirdik. E zaten bomba gibiydi. Ah ama şimdi daha iyi. Ne anlatıyorsun ya? Yani katlanabilir telefon bullshit'i diyeyim artık. Ne denir buna? Türkçesinde de güzel bir şey vardır ama şimdi Google bizi yakalamasın buradan sonra. Bullshit'i diyelim. Bunu direkt unutabilirsiniz. Katlanabilir telefonların an itibariyle görülebilir bir geleceği yok. Çok isterim ki yeni bir teknoloji hayatımıza girsin. iPad, iPhone ya da akıllı telefon diyeyim. Osmo Pocket, GoPro yedide çıkan o stabilizasyon, GoPro'nun ilk dörtteki kalitesi, bizi şaşırtan mesela laptopların incelmesi, solid state drive'ların çıkması, bütün elektroniklerin küçülüp çok daha alınabilir hale gelmesi. Mesela hadi biraz daha spoiler verelim, altmış beş inçlik bir televizyon aldık yakın dönemde. Eskiden bunların yanından geçemezken şimdi bir iPhone'dan çok daha ucuza. Hatta dur bakayım, iPhone ondan bile daha ucuza ya da sekizden de biraz pahalıya bir telefon aldık. Televizyon aldık, mah gibi oturuyor. Dolayısıyla hepimiz teknolojiye daha fazla erişebiliyoruz. Çünkü neden? Bir şeyler ucuzluyor. Fakat ucuzlaması bile gerekmeyen saçma sapan bir teknoloji bu katlanabilir telefonlar. Dolayısıyla katlanabilir telefonları sizlere attırmaya çalışan herkese sesleniyorum. O katladığınız telefonları münasip bir cebinize koyun, olur mu? Çünkü katlanabilir tıraşı biz olmuyoruz. Hadi bakalım. Aksi kanalı izlediniz. Burası Aksi Kanal ve her zamanki gibi biz burada her şeyi bam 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 söylüyoruz. Bir sonraki videoda görüşebilmemiz için üye olmayı unutma. Kendine iyi bak.